Değerli dostlar merhabalar. Yepyeni bir programa hoş geldiniz. Ben Musa SARICI.
Ben İsmail EROĞLU. Programımıza hoş geldiniz.
Evet kıymetli dostlar, evliliğinizde takıldığınız noktalara çözüm noktaları göstermeye bu programda da devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki programlarda bir ilişkiyi yıkıma götüren faktörlerden eleştirme ve savunma konularını ele almıştık. Bu programda aşağılama konusunu ele alacağız. Bu konuyu bize İsmail hocamız anlatacak. Sizler iyi niyetli, değişime ve gelişime açık olduğunuz sürece çözülmeyecek problem yoktur. Bizim gösterdiğimiz çözüm noktaları belki her zaman problemlerinizi çözemeyecek, çözemeyebilir. Ama ilişkinizi daha da güçlendirir ve daha az problemle yaşamanızı sağlayabilir. Eğer saldıran ve savunan taraf olmadan iletişim kurmayı öğrenebilirseniz, kendinizi ve eşinizi anlamayı, sağlıklı bir biçimde tartışabilmeyi ve kavga edebilmeyi öğrenebilirsiniz. Amacımız eşinizle olan ilişkinizde işte beni üzdü, beni kırdı, işte beni mutlu et yaklaşımı yerine beraber nasıl mutlu olabiliriz anlayışına dönmektir. Buradaki hedef bu sorunu çözmek değil, çözmek olmayabilir. Her zaman tek derdimiz çözüme ulaşmak olmayabilir. Belki de sorunu asla çözemeyebilirsiniz. Şöyle düşünün, soğuk bir iklimde yaşıyorsunuz, soğuk bir memlekette yaşıyorsunuz. Derdimiz oraya sıcaklığı getirmek, güneşi getirmek olmayabilir. Ama o soğuğa karşı nasıl önlem alabiliriz? Bu soruya cevap arayabiliriz. O soğuk iklime nasıl ayak uydurabiliriz? O soğuk iklimde nasıl daha iyi yaşayabiliriz? Hedefimiz bu olabilir. Evet, hedefiniz çıkmazdan diyaloğa doğru ilerlemek olmalı. Sizi yıllarca idare edecek olan aranızdaki diyalogtur değerli dostlar. Konu hiçbir zaman çözüme kavuşmasa da ancak eskisi kadar canınız yanmayacaktır. Evet, bu tür çalışmaların sonunda şunu görüyoruz kıymetli dostlar. Çiftler arasındaki problemlerin %69'u çözüme kavuşmayabiliyor. %69 gayet büyük bir oran ama o çiftler yine mutlu olmaya devam edebiliyorlar. Bunun sırrı ne biliyor musunuz? %69'una problemlerin %69'unun çözülmemesine rağmen mutlu olmalarının sırrı şu: hiçbir zaman çözüm için çaba sarf etmekten vazgeçmiyorlar. Hiçbir zaman çözüm için uğraşmaktan, hiçbir zaman o çözüme ulaşmak için yolda olmaktan vazgeçmiyorlar. Ve bu şekilde birbirleriyle mutlu olarak devam edebiliyorlar. Evet kıymetli dostlar, Bir ilişkiyi yıkıma götüren faktörlerden aşağılama çok önemli bir konu. Aşağılama konusunu İsmail Hocam bize bu hafta anlatmış olacak. İsmail Hocam, neler söylemek istersiniz? Söz sizde.
Teşekkür ediyorum Musa Bey. Daha önceki programlarımızda sizin de bahsettiğiniz gibi iki tane ilişkiyi yıkıma götüren faktörlerden iki konuyu ele almıştık. Bugün ise aşağılama konusunu ele alacağız. Bana göre bu bugünkü işleyeceğimiz konu bir önceki konulardan, yani eleştiri, savunma, bugünkü aşağılama ve bundan sonraki ele almayı düşündüğümüz konudan daha önemli bir konu. Eleştiriyi hani sıralamaya koysak eleştiri belki ikinci, üçüncü sırada gelir ama aşağılama kesinlikle birinci sırada gelen bir kavram. Neden? Şundan dolayı eşler şimdi evleniyorlar. Her şey gayet güzel, mutlu, mesut bir hayat sürerlerken evlilikte geçen günlerin sayısı arttıkça bir şeyler olmaya başlıyor. İlişkilerde o aşk dönemi bitince yavaş yavaş bir şeyler bozulmaya başlıyor. Haliyle eşler küçük küçük eleştirilerle birbirlerinin kusurlarını görmeye başlıyorlar. Eğer bu eleştirilerine çözüm bulamazlarsa eleştirilerin dozajı giderek artıyor. Her eleştirinin karşılığında da önceki programlarda işlemiştik, savunma meydana geliyor. Eleştirilen eş kendini savunmaya giriyor. Bu savunmadan da bir sonuç anlamadığı takdirde bu kez kişiler, eşler eleştirinin dozunu biraz daha artırıyorlar ve aşağılamaya giriyorlar. Peki aşağılama nedir? Aşağılama haddi zatında normalde de suç olan bir kavramdır. Yani siz birisini dini mensubiyetinden dolayı, mezhebinden dolayı veya farklı şekillerde aşağılayamazsınız. Aşağılarsanız kanun önünde hesap verme durumuyla karşı karşıya kalırsınız. Peki bu durum eşler arasında nasıl meydana geliyor? Ona değinecek olursak şöyle ifade edebiliriz. Birine hakaret etmek ya da iletişim sırasında saygı göstermeme şeklinde karşımıza çıkıyor daha çok. Aşağılama basit bir anlaşmazlıktan çok daha farklı. Arada mesafe var ve bu mesafe yatay bir mesafe değil, dikey bir mesafe oluyor. Yani eşlerden birisi aşağılayan eş, diğer eşi diyor ki bak ben buradayım ha, sen de buradasın, aşağıdasın, tepeden bakıyorum sana gibi bir durum meydana geliyor. Yani aşağılama eşit ve adil olması gereken bir ilişkiye hiyerarşik bir düzen getirmiş oluyor. Bu yönüyle aradaki o denge bozulmuş oluyor. Bir ilişkide eşler arasında düzen olmalı, eşitlik olmalı, adalet olmalı. Ama işin içerisine aşağılama girdiği zaman bu düzen bozulduğu için problemler daha sık meydana gelmeye başlıyor.
Evet.
Artı aşağılayan, buyurun Mustafa Bey, bir şey diyordunuz herhalde.
Buyurun, buyurun.
<laughs>
Devam edin. Güzel.
Aşağılayan eş kendini diğer eşten üstün görüyor. Diğer aşağılanan eş de kendisini ezik, kendisini böyle mağdur konumuna geliyor. Yani aşağılanan eş diyor ki adeta ben senden iyiyim, senden akıllıyım, senden üstünüm gibi, ben senden kibarım, nazlıyım gibi ifadeler tabiri caizse kullanmış oluyor. Baktığımız zaman boşanmaların en büyük nedenlerinden bir tanesi bu olduğunu görüyoruz. Aşağılama söz konusuysa o ilişki çok kısa bir süre içerisinde boşanmayla neticelenebiliyor. Peki neden? Çünkü aşağılayan eş diğer eşe verdiği mesaj şu: sen yetersizsin, sen değersizsin, sen benim dengim değilsin mesajı veriyor. Ve çok enteresan bir şey daha var Musa Hocam.
Evet.
O da ne biliyor musunuz? Aşağılanan eşlerin bağışıklık sistemleri düşüyor.
Oo, evet, doğru.
Ve aşağılanan eş kısa süre içerisinde bağışıklık sistemi düştüğünden dolayı bir takım enfeksiyona bağlı hastalıklara daha çabuk yakalandığıyla ilgili çalışmalar var, araştırmalar var, sonuçlar var. Bu ne anlama geliyor? Sürekli aşağılandığı için eş, bu tabiri caizse vücudumuzda pusuda bekleyen mikroplar var, hastalıklara neden olabilecek mikroplar var. Bunlar bağışıklık sistemi düştüğü an birdenbire ortaya çıkıyorlar. Ortaya çıkınca da aşağılanan eş kısa sürede aynı zamanda biyolojik olarak da hasta oluyor. Hatta şöyle bir araştırma var. Eğer aşağılamada şiddet de söz konusuysa bir aşağılama esnasında, bir şiddet esnasında bir eş ne kadar çok aşağılanıyorsa bir yıl içerisinde o kadar hastalığa yakalanma ihtimaliyle ilgili çalışmalar var. Yıllarca süren çalışmaların bize gösterdiği sonuç bu. Yani altını çizerek bir kere daha söylemek istiyorum. Bir tartışma yaşıyor çiftler ve eşlerden birisi aşağılanıyor. O aşağılanan eş ne kadar çok aşağılanıyorsa o yıl içerisinde hastalığa yakalanma oranı da eşit çıkıyor. Aşağılamanın böyle bir durumu var. Bu nedenle tekrar ediyorum. Aşağılama bu bahsettiğimiz ilişkiyi yıkıma götüren faktörler içerisinde en tehlikelisi, en sıkıntılısı diyebiliriz.
Evet, çok orijinal, çok ilginç bir bilgi. Aşağılamaya maruz kalan çift diğerlerine göre, aşağılamaya maruz kalmayanlara göre normal fiziksel olarak, işte fizyolojik olarak hastalıklara yakalanma oranı diğerlerinden daha fazla olmuş oluyor. Bu bilgiyi koyalım Bir cebimizde dursun, önemli bir bilgi.
Evet.
Peki hocam bu aşağılanma hangi çeşitlerde ortaya çıkıyor? Aşağılanmayı şöyle biraz daha hani kafamızda tam yer etsin, oturmuş olsun. Böyle örneklerle, çeşitleriyle bunu bize bir izah etseniz.
Tabii ki. Birkaç farklı şekilde karşımıza çıkabiliyor aşağılama. Nedir bunlar? Mesela bir tanesi eşine ad takma. Eşinin fiziksel özelliklerinden dolayı ona çeşitli adlar takabiliyor. Bu ad takılan eş bu durumdan rahatsızlık duyuyorsa burada bir aşağılamadan bahsedebiliriz. Ne gibi? Diyelim eşi biraz kiloluysa şişman, tombul, kel gibi ya da daha başka fizik özellikleri neyse ona göre ad takma şeklinde karşımıza çıkıyor. Birinci olarak bunu söyleyebiliriz. İkinci olarak baktığımız zaman mesela çok sık yapılan bir davranış bu eşler arasında iğneleme. Eşler birbirlerini alaycı bir gülüşle iğneleyebiliyor ya da cümleleriyle iğneleyebiliyor ya da eşinin yapmış olduğu bir yoruma başka bir yorumla, iğneleyici bir yorumla cevap vererek iğneleyebiliyor. Mesela eşi bir şey diyor, o da diyor ki tabii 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 eminim yapmışsındır falan diyor böyle. Aslında burada ne var? Bir aşağılama var. Yani eşinin söylediğinin ya da kendi söylediğinin tam tersini söylemiş oluyor iğneleyerek. Ya da mesela diyor ki bütün gün diyor çocuklarla uğraştım diyor eş. Çocuklara bakmak çok zor diyor. Ya, tabii tabii ben bilirim ne kadar zor falan gibi. Bu iğneleme olmuş oluyor. Ya da mesela şöyle diyor, televizyon seyrediyordum geçenlerde diyor, yılanlarla ilgili bir belgesel gördüm. Nedense diyor sen aklıma geldin falan diyor. Halbuki eşinin burada sinsiliğine vurgu yapmak istiyor ama ne yapıyor?
Evet. Ne kadar kırıcı değil mi hocam? Yani ne kadar.
Evet, aynen. İğneleyerek bunu yapıyor. Şimdi düşünün böyle bir şeye maruz kaldığınızda ne kadar üzülürsünüz ya da ne kadar ki bunu yapan en yakın arkadaşınız, hayat arkadaşınız. Dolayısıyla hayat arkadaşının yaptığı bu tarz bir davranış kişiyi daha çok yaralıyor. Bu ilişkiyi daha kısa sürede yoruma götürüyor. Ya da şöyle olabiliyor mesela.
İsmail hocam,
Efendim buyurun hocam.
özür. Bu ad takmayı anlatırken aklıma gelmiş oldu. Şimdi ad takma istemediğimiz bir şey. Aşağılama içeren ifadeler içerebilir.
Evet. Hı hı.
Peki ad takmaların hepsi böyle mi?
Hı hı.
Yani pozitif anlam yüklediğimiz şekliyle işte hani ad takma kullanabilir miyiz? Canım, bir tanem, hayatım gibi.
Şimdi bu olumlu anlamda, pozitif anlamda kullanırsak bu ad takma olmamış oluyor. Hani mesela ben size desem ki iki gözlü desem siz de bundan hoşlansanız, kalem kaşlı desem bundan hoşlansanız problem yok.
İltifat.
Burada aşağılayıcı cümlelerle, aşağılayıcı ifadelerle ad takıyorsanız ve ad takılan eş bundan rahatsız oluyorsa ha burada bir sıkıntı var demektir ya da bizim konumuz içerisine giren bu demektir.
O zaman temel prensip şu mu? Taktığım addan, ad takmadan karşı taraf rahatsız oluyorsa tırnak içinde bu istemediğimiz bir davranış. Yoksa hoşuna gidiyorsa, iltifat olarak kullanıyorsa orada bir problem yok.
Tabii ki bu aşağılama olmamış oluyor zaten. Ki biraz sonra geleceğiz zaten. Orada daha farklı bir durum ortaya çıkıyor. Aşağılamanın tam tersi bir durum ortaya çıkıyor. Mesela bazen eşlerden birisi diğerine ciddi ciddi şunu diyor.
Evet.
Sen benim için değerlisin. Sen benim için önemlisin diyor mesela. Bu kez diğer eş ona ne demezsin diyor mesela. Ben seni çok önemliyim falan diyor. Bu da ne oluyor baktığınız zaman aslında da burada bir aşağılamadan söz edebiliriz. Üçüncü bir durum aşağılamada, bu da dalga geçme. Eşler birbirlerinin yaptığı işlerle, yaptığı konuşmalarla dalga geçiyorlar. Yani saygısızlık da burada işin içerisine giriyor. Saygısız bir şekilde dalga geçiyor ya da eşin söylediklerini tekrar etmiş oluyor. Mesela eşlerden bir tanesi diyor ki ya diyor mutfakta bana diyor yardım edemez misin? Bir kez olsun yardım edemez misin diyor. Diğer eş yüksek sesle, abartılı bir ses tonuyla, biraz da saygısız ifadelerle bana bir kez yardım edemez misin falan gibi böyle eşinin söylediğini tekrar ediyor. Ama bu da aşağılama içerisine girmiş oluyor. Bir dördüncüsü burada ifade etmek istediğim hakaret etmek. Yani bu saydığım maddeler içerisinde de belki en ağırı, en şiddetlisi olanı hakaret etmeyi söyleyebiliriz. Eşe sözel olarak saygısızlık yapmak. Yani bu biraz daha anlaşılsın diye ifadelerimi kullanacağım ama tırnak içerisinde kullanıyorum. Eşe işte aptalsın, manyaksın, salaksın gibi ifadeler çok ciddi ağır ifadeler. Bunlar dolayısıyla hatta direkt eşe bunu söylemese bile şöyle ifade edebiliyorlar. Salak salak işler yapıyorsun diyor. Manyakça davranışlar gösteriyorsun gibi bu ifadeler bile hakaret içerisine giriyor. İşte bu en şiddetlisi de bu olmuş oluyor aşağılama.
Çok kırıcı. Evet.
Evet. Ya da mesela şöyle duyuyoruz diyorlar böyle işte cinsiyetine vurgu yaparak sen ne biçim adamsın ya da sen ne biçim kadınsın, sen de adam mısın, sen de kadın mısın ya da işte kadın dediğin nokta nokta, erkek dediğin nokta nokta cümleleri artık kendilerine göre dolduruyorlar noktalı yerleri.
Oo.
Bu ifadeler gerçekten ağır ifadeler olmuş oluyor.
Evet.
Çok bir ilişkiyi yıkıma götüren faktörler içerisinde. O yüzden aşağılama en tehlikesidir diyebiliyoruz rahat bir şekilde.
Evet. En çirkefi belki, en çirkin olanı yani.
Evet.
Evet.
Aynen öyle diyebiliriz. Bir diğeri, evet, aynen.
En yıkıcı olanı.
Bir diğeri dalga geçmek. Eş birbirleriyle dalga geçiyorlar. Bir başkası da mizah yapıyor güya ama yapmış olduğu mizah saldırgan bir mizah olmuş oluyor. Hem iğneleyici var, bazen böyle şey de var ama adeta saldırıyor. Yani sözleriyle karşısındakine iğneleyerek, saldırarak onu komiklik yaptığını düşünüyor bazen. Bu da aşağılama içerisine girmiş oluyor. Ha, iyi niyetli takılma elbette eşler arasında olacak. Mizah eşler arasında olmazsa olmaz bir şey. Mutlaka olması gerekiyor.
Evet.
İlişkilere böyle bir tatlılık, tuzluluk katıyor ama diğer eş bundan rahatsız oluyorsa burada bir problem var diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Bir de öfke eşlik ediyorsa, cümlemi bitireyim bundan sonra söz vereceğim. Öfke eşlik ediyorsa Musa Hocam, bu daha bir sıkıntılı durum ortaya çıkartabiliyor.
Evet. Temel prensip o zaman şöyle mi diyelim? Yani karşı taraf rahatsız oluyorsa o iletişim şeklinden, demin saydıklarınız başlıklar altında da olabilir. Karşı taraf rahatsız oluyorsa bu istemediğimiz bir şey. Anlatırken şu aklıma geldi. Şimdi bir yuva kurdum ben. Hayal işte iyi hayaller kurarak mutlu olacağımı düşündüğümü, iyi nesiller yetiştireceğimi düşündüğümü hayal ederek bir yuva kurdum. Hayalim bu. Mutlu olmak. Kimle mutlu olacağım ben? Birlikte mutlu olacağım. Tek başıma değil. Tek başıma mutlu olamıyorum. Dolayısıyla hani tek başına mutluluk yoksa, birlikte mutluluk varsa onun mutluluğu aynı zamanda benim de mutluluğum. Tersine çevirelim. Onun mutsuzluğu benim de mutsuzluğum olmuş oluyor.
Evet.
Yuva kurmayı hedefliyorum ama bir taraftan da o yuvanın duvarlarını yıkıyorum. Bir taraftan da o yuvanın işte kirişlerini parçalıyorum. O zaman mutlu olamayacağım ben demektir. Çözüme ulaşamayacağım ben demektir. Başta söylediğimiz gibi hedefimiz çözüm ise, çözüm üretmek ise bunlardan uzak durmak gerekiyor. Evet kıymetli hocam, başka hangi şekillerde bu aşağılamalar karşımıza çıkıyor? Biraz da onlardan bahsetseniz bize.
Belki şu ana kadar anlattıklarım sözel ifadelerle yapılan aşağılama içerisine girer. Ama bir de bunun beden diliyle yapılan olan kısımları var. O da ne gibi? Mesela eşin yaptığı bir davranışa ya da söylemiş olduğu bir cümleye dudak bükerek, gözlerini yuvarlayarak ya göz hareketleriyle, o şekliyle gözlerini sağa sola oynatarak bu beden diliyle yapılan şey de aşağılama <laughs> içerisine giriyor. Kaşlarını çatarak bazen böyle gibi gibi gibi. Hani bazen vardır bir bakış bin sözden beter eder insanı. Böyle bir durum ortaya çıkabiliyor. Aşağılanan eş ister sözlü ister beden diliyle aşağılanmış olsun, bu duyguyu o kadar çok yoğun yaşıyor ki bu duyguyu kapatabilmek, değerli olduğunu hissedebilmek, aşağılık olmadığını gösterebilmek için farklı yollara, farklı arayışlara girebiliyor. Bu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz. Hatta yuvayı yıkıma götürecek kadar farklı ilişkilere de girenler söz konusu olabiliyor. Düşünün, bir haklılık gerekçesi değil ama sürekli aşağılanıyorsunuz, sürekli aşağılanıyorsunuz. Bu ciddi bir sıkıntı olabiliyor eşler arası ilişkilerde.
Evet. Burada hocam cinsiyet, hani yaptığımız danışmanlıklarda, çift terapilerinde gördüğümüz cinsiyet arasında çok farklılık yok. Yani erkek de bayana, bayan da erkeğe bu durumu uygulayabiliyor.
Hani daha yakınlarda gördüğüm hadise, ya o kadar aşağılamaya, o kadar o şeye ezmeye maruz kalmış ki fiziksel olarak bile çökmüş. Fiziksel olarak bile gerçekten böyle sinmiş. Baktığınızda hani sağlıklı gibi görünen, ne bileyim ben, yapısı yerinde olan, hani fizyolojik olarak yapısı yerinde gibi görünen ama gerçekten şöyle çökmüş, vücudu şöyle çökmüş, kamburlaşmış gibi ve anlıyorsunuz yani uzun süre bu aşağılamaya maruz kalmış. Belki fiziksel olarak, belki işte sözel olarak aşağılamaya maruz kalmış. Peki kıymetli hocam, bu problem çok önemli bir problem. Bunun çözüm noktası ne?
Evet. Bütün programlarımızda önce problemi gösteriyoruz. Nasıl olduğunu örneklerle açıklıyoruz. Ondan sonra da çözüm noktasını gösteriyoruz. Evet, bir ilişkide aşağılama varsa, hem sözel hem ya da beden diliyle hiç önemli değil. Bir aşağılama varsa bunun çözüm noktası şudur. O ilişkide takdir etmek kültürünü geliştirebilmek. Eşin yapmış olduğu olumlu davranışları görebilmek ve kesinlikle ama kesinlikle saygıyı bozmamak. Saygıdan taviz vermemek. Ben hep şunu söylüyorum. Bakın, bir insan bir insanı sevmeyebilir. Yani bu duygudur. İlla seveceksin diye bir şey yok. Sevgi zamanla bitebilir. Ama saygı kesinlikle ama kesinlikle bitmemeli. Saygı biterse her şey bitiyor. Sevgi olmasa da eşler arasında ya da başka insanlarla olan ilişkimizde saygı varsa o ilişki bir süre daha devam edebiliyor. Ama saygı bittiği anda o zaman her şey bitiyor. Onun için takdir kültürünü geliştirebilmek aşağılamanın panzehiridir.
Evet.
Eşler birbirini takdir etmeyi becerebilmeliler, başarabilmeliler. Bu nokta çok çok önemli. Artı bunun bir diğer kısmı çözüm noktası olarak ihtiyaçları dile getirmek. Yani birbirimizin hataları olmayacak mı? Yani neticede insanız. Ben hep şu örneği veriyorum. Doktorların o kalp hastalıklı hastalarına bağladıkları cihaz var. Ekranların üzerinde iner çıkar iner çıkar ya. O çizgi dümdüz olsa geçmiş olsun.
Evet.
Yani üzücü bir durumdur. Bir evlilik dümdüz gitmez. İnişler çıkışlar elbette olacak. Elbette eşimizden hoşlanmadığımız durumlar söz konusu olacak. Hoşlanmadığımız durumlar söz konusuysa bunu uygun bir şekilde ifade etmek. Ama bunu ifade ederken önceki programlarda işlediğimiz eleştirmeden, eleştiriliyorsak savunmadan ve aşağılamadan bunu ifade edebilmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir, takdir kültürü dedik. İki, ihtiyaçlarımızı dile getirerek. Bu noktada benim ihtiyacım olan şu, benim senden beklentim şu, bu davranışında ben şöyle yapmanı bekliyorum. Ya da bundan sonra benzer bir problemle karşı karşıya kalırsak ben şöyle bir çözüm önerisi bekliyorum ya da şu davranışta bulunmanı bekliyorum dersek işte o zaman işler de çıkmazdan çözüm yoluna doğru girmiş olur diyebiliriz.
Evet, çok çok ciddi bir problem. Kendi ihtiyaçlarımızın farkına varmak ve bu ihtiyacımızı karşımızdakine iletebilmek. Benim şuna ihtiyacım var demek.
Yine şu aklıma geldi. Hep aşağılıyorsa bir insan karşı taraftakini, bu aslında bir alışkanlık haline geliyor bir süre sonra. Karakterini işliyor bir süre sonra ve karşısındakini hep aşağılayacak ne bulabilirim gözüyle bakıyor. Hep onda bir eksiklik görüyor. Hep onda bir kusur görmeye başlıyor. Zaten öyle bakarsa bir kusur bulacaktır yani. Onu aşağılayacak, ona hakaret edecek bir şey mutlaka bulursunuz yani. Sonuçta karşınızda mükemmel bir varlık yok. İnsan var. İnsan dediğiniz varlık mükemmel değil zaten. Elbette zaafları var. Elbette eksik yönleri, kendini geliştirmesi gereken yönleri var. Ben ona hep eksiklerini nasıl bulurum gözüyle bakarsam bir şeyler bulurum, söylerim. Ama dediğiniz gibi takdir kültürünü geliştirirsem bu sefer o da benim karakterime işliyor. Bu sefer takdir edebileceğim yönlerini bulmaya başlıyorum. Takdir edebileceğim yönlerini buldukça, takdir ettikçe ve ondan karşılık aldıkça ya göreceksiniz sevmeye başlıyorum. Çünkü sevilecek yönlerini bulmuş oluyorum. Hani derdimiz çözüm noktasıysa işte çözüm noktasına buradan başlıyoruz. Emin olun kıymetli dostlar, sevmeye başlayabilirsiniz. Çünkü sevmek iradi bir şeydir. İsteyerek ortaya koyabildiğiniz bir şeydir. Yani sevmek isterseniz sevecek bir şeyler bulabilirsiniz, bulmanız mümkün. Peki madem durum böyle İsmail Hocam, bir insan muhatabını, eşini, karşısındakini, ilişkide bulunduğu, hatta hani o eskiden biriciği olarak baktığı o insanı neden aşağılar?
Az önce ifade ettiğim gibi önce eleştiri, eleştirinin karşısında savunma, bunlarla eşler çözüme giremedikleri zaman eleştirinin şiddetini de artırarak aşağılama davranışı içerisine girebiliyorlar. Burada şuna bakıyoruz, bakmamız lazım. Bir insan neden aşağılar? Yani muhatabını, eşini neden aşağılar? Bu sorunuzun cevabını şöyle vermek lazım. Kişinin kendisinde, yani burada asıl problem aşağılanmada bulunan, aşağılama eyleminde bulunan kişinin kendisinde bir problem vardır diyebiliriz. Nedir o problem? Bu problem korku olabilir. Yani bir kontrolü kaybetme korkusu yaşıyor olabilir eşlerden birisi. Üzüntü olabilir ya da güvensizlik olabilir. Eşine güvenmiyor olabilir. Bunlara bakabiliriz. Bir de asıl önemlisi çocukluk döneminde yaşadığı bir takım sıkıntılar diyebiliriz. Ben şunu gördüm Musa Hocam. Aşağılanan kişi büyüdüğünde de aşağılanıyor. Aşağılamayı öğrenen, aşağılamayı içselleştirmiş olan kişi kendisi de birilerine aşağılama fırsatı doğduğunda hiç çekinmeden o da aşağılayabiliyor. Bir öğrenme davranışı şeklinde ele alabiliriz, değerlendirebiliriz.
Yani bazen aslında hani şunu fark ediyoruz. Geçmişinin intikamını şu andaki ilişkide bulunduğu insandan alıyor. Yani onu belki hani aşağılayan kimse, isim vermek istemiyorum işte, ama aşağılayan kimse ondaki intikamını karşısındakinden alıyor.
Evet.
Karşısındakini onun yerine koymuş oluyor. O tür durumlarda biz şunu söylüyoruz. Karşısındakinin gözlerin içine bak, onu yukarıdan aşağıya süz ve şunu söyle. O işte dün kime kızdıysan, seni kim aşağıladıysa karşımdaki işte eşim, işte Ayşe o değil. Ondan ayrıştır. Karşısındakine bak, anına dön ve onun gözlerine bak. Onu kimle bağlantı kuruyorsan, kimle bütünleştirmişsen ondan ayrıştır diyoruz. Evet İsmail Hocam, süremiz nasıl, ne kadar vaktimiz var? Çünkü geçen haftadan kalan sorular vardı. Eğer vaktimiz varsa ben size soru sormak istiyorum.
Evet Musa Hocam, bakıyorum şu an süremizin sonuna gelmişiz. İsterseniz bir sonraki programımızda o sorulara cevap vermiş olalım.
Evet.
Gene herhalde aynı şekilde duyuru yaparsınız. Sosyal medya hesaplarımızdan soru sorabilirler diye. Buyurun, buyurun.
Evet kıymetli dostlar, sorular geldikçe biz soruları cevaplamaya devam edeceğiz. Sosyal medya hesaplarımızdan bize sorular gönderebilirsiniz. Vakit bulduğumuzda, yani anlatmayı düşündüğümüz konular sonrasında vakit bulduğumuzda buradan cevaplamış olacağız. Vakit bulamadığımız sorulara yine sözel olarak, yazılı olarak sosyal medya hesaplarından cevaplamış olacağız. Ama şöyle geçiştirmek istemiyoruz. Sorular biriktiği zaman ve biz bunları cevaplayamadığımız zaman sadece bu sorulara cevap olarak ayrı bir program yapmayı da düşünüyoruz. O yüzden soruları göndermeye, sorunlarınızla alakalı merak ettiklerinizi göndermeye devam edin. Biz de bunlara çözüm noktası olarak size çözümleri sunmuş olalım. Peki, tekrar hepinize hayırlı olsun diyelim bu program ve sağlıcakla kalın diyoruz.
Sağlıcakla kalın. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.